Ya delireceğim ya, vallahi delireceğim ya, şu hale bak. Deli oldum ha, delirdim. Artık delirdim artık.
Yahu analının yanında kapı tekmelemek de ne oluyor? Saygısız dengesiz. Ya yayla gülü sen kusura kalma. Bu gençtir, cahil benim canım.
Ya baba sen ne diyorsun ya? Ya adam Karadeniz turlarına gitti, şimdi geldi dağdan bağdakini kovuyor. Sen hala yayla günü diyorsun ya.
Ne oldu Müselli? Şapka düştü, kel göründü, değil mi? Çakma!
Ne? Ağam mı geldi?
He.
Şirin de gelmiştir o zaman.
Ne sandıydın?
Şunlara bak şunlara. Utanmasalar zil takıp oynayacaklar. Puh! Nankörler. Ama baba hep senin yüzünden. Şu abimin karşısına bir dikilemedin şöyle ya.
Müsellim, şimdi sana bir dikileceğim göreceksin ha. Yayla gülünün yanında ağzını bozma diyorum sana, dengesiz.
Öyle mi?
Öyle.
He. O zaman sana bundan sonra yok yayla gülü. Ver onu bana.
Bırak, bırak karımı. Karımı bırak. Cani, katil, baba düşmanı, ana katili seni.
Benim babam, benim babamdır, ne yapıyorsun?
Öldürüyorum. O yayla gülünü nasıl öldürdüyse ben de onu öyle öldürüyorum.
Benim babam, sen elini kana bulama, ben bitiririm o işi.
Vallahi mı?
Vallahi ben bu işi seve seve hallederim.
İyi al o vakit.
Ağam önce bizi halletsen.
Ana, ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Aa, biz itiraz ettik. O da bizi böyle mahpus etti.
Yani siz beni arkamdan vurmadınız, satmadınız öyle mi?
Ya satar mıyız ağam? Öyle şey olur mu?
Ha babam benim. Anahtar nerede ki ne?
Aha üst cebinde.
Aha. Sen şerefsiz. Sen devam et babam, ben gidiyorum.
Ya babam yapmasaydın öpeyim seni.
Gel.
Aa vallahi razı olsun ağam.
Ya, oo!
Allah ne muradın varsa versin.
Tamam, tamam, tamam. Önce hamam. Bu koku ne lan? Önce hamam. De haydi. De haydi. Ay, çok fena, çok.
Ya hadi de haydi al şunu artık, yoruldum ya.
Şimdi gelelim size. Ben sizi sürgüne yolluyorum.
Bizi, ikimizi.
Bizi, ikimizi. Nereye diye soracak olursanız hikayenin başladığı yere, yani yaylaya.
Başyurt'a mı?
Ha onu bileydin, Başyurt yaylasına.
Yok ya ben ölürüm de gitmem ha.
Ne demek gitmem? Bence gitmelisin. Çünkü gitmezsen seni burada kendi ellerimle öldüreceğim. Gidin orada birbirinizi yemeye devam edin.
Abi.
Bana abi deme.
Bana abi deme, çakma. Benim babam
Ha buyur benim oğlum.
senin oğlun Yayla Gül'ünü öldürdü. Ana katili o. Sık boğazını.
Katil! Yayla Gülü'nün katili.
Baba!
İntikamımı alacağım. Gel lan buraya.
Baba!
Gel lan buraya.
Baba dur!
Gel buraya.
Baba yapma! Baba baba!
Öldüreceğim seni, gel buraya.
Baba!
Gel buraya ya.
Baba al tut baba!
Allah.
Ha, baba! Yapma baba!
Yayla Gülü.